Evet sevgili dostlar, Devrim Zengi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Günün videosuyla karşınızdayım. Evet, öncelikle her şeyden önce her zaman olduğu gibi sizden bir tek ricam var. Abone değilseniz lütfen abone olalım, bildirimleri açık tutalım ve yorumlarımızı mutlaka yapalım diyorum ve günün videosuna geçiyorum. Galatasaray Başakşehir maçı. Onunla başlayalım çünkü enteresan işler oldu. Hani Rams Park'ta kara gece mi desek, yoksa herkes görevini mi yaptı desek, yani ne derseniz gider çünkü hakikaten enteresan bir gece oldu diyemeyeceğim. Çünkü bu maçın oynanmadan hani çok da böyle Başakşehir'in kazanabileceği, puan alabileceği bir maç olmadığını biliyorduk. Hepimiz biliyorduk hemen hemen. Hani olur ya, bir ümit, bir ümit, belki Başakşehir oynar, belki hani zorlar ama yok. Hakemler, işte atanan hakemler, Can Aydın biliyorsunuz Başakşehir'in net bir golünü iptal etti. Hiç alakası yok. Offside'la falan yakından uzaktan alakası yok. Çünkü Deniz Türüç zaten hani geride hem geride hem de topla hiç alakası yok Deniz Türüç'ün. Offside çizgisi çizilmiş ama yarı otomatik offside sistemi çıktıktan sonra ne olduğu hiç belli değil. Tamamen karambol bir şekilde golleri iptal edildi. Başakşehir'in 2-1 olsa 20 dakika var. Belki de 2-2 olacak. Belki 3-2 öne geçecek. Hani buna alışmayalım. Çünkü hakikaten son 3 sezonda Galatasaray'ın rakiplerinin 17 kez, bakın 17 kez attığı gol iptal edilmiş arkadaşlar. Beşiktaş'ın 5, Fenerbahçe'nin de rakiplerinin attığı 4 gol iptal edilmiş. Buradan ne olduğunu artık anlamakta zorluk çekmeyiz. Evet. Zaten dünkü videomda şunu söylemiştim. Cihan Aydın, Riva'daki arkadaşın Köstebeğin en önemli elemanlarından birisi. Onun üstünde de Varda Koray Aydınlar, Koray Gencerler ve tabii ki Avar'da Hakan Ceylan. Kim Hakan Ceylan? Dün Murat Sancak'ın isyan ettiği hakem Hakan Ceylan. Bugün de Avar'da görev yaptı. Şimdi yani bu şartlarda Fenerbahçe'nin mücadele etmesi hakikaten çok zor. Çünkü ben hep onu söylüyorum. Yani adamlar öyle organize oluyorlar ki. Bu arada Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili Yusuf Günay Galatasaray maçlarına gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu maça da geldi. 07 James Bond gibi pardesosunu giydi, şapkasını taktı. Görüntüsünü çekenlere de böyle ters ters bakıyor. İçeriye girdi stadın sahibi gibi. Bu maçta da vardı kendisi. Sağda da oğlu var, Can Aydın.
Cihan Aydın. Çünkü ben söylemiyorum, bunu söyledim size. Riva'dan kendisiyle 7 gün 24 saat mesai yapan isimlerden birisi söyledi bana. Cihan Aydın onun çok sevdiği, aralarının çok çok iyi olduğu bir hakemdir demişti. Ben de onu buradan sizlere söylüyorum. VAR hakemi Koray Gencerler Çaykur Rize Galatasaray maçında yine VAR hakemiydi biliyorsunuz. Rize'nin net penaltısını vermedi. Abdülkerim Bardakçı'yı hatırlayın, o pozisyonda rakibini faul yaptı, rakibine çok ağır faul yaptı. Sonra gitti o pozisyon döndü, gol oldu. Döndü derken zaten faul yaptı, devam etti, devamında da gol oldu. Rize'nin net penaltısını vermedi. Faul bile çalınmadı. Bakın o pozisyonda faul bile çalınmadı. Devamında gol oldu. Çağdaş Hoca maçtan sonra isyan etti. Gitti Okan Buruk'a bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Okan Buruk itiraz ediyor. Derdini anlatmaya çalışıyor. Hakemin verdiği kararları anlatmaya çalışıyor. Ben Çağdaş Hoca'nın açıkçası şeyine güveniyorum. Yani dürüstlüğüne güveniyorum. Çünkü ilk maçta da Fenerbahçe maçından sonra da çıkıp gayet düzgün açıklamalar yapmıştı. O yüzden Çağdaş Hoca'nın ben art niyetli olduğunu düşünmüyorum. Maçtan önce de zaten dedi ki Galatasaray bizden bir gün fazla dinlendi. Onlar 4 gün dinlendi. Biz 3 gün dinlendik. Bu da adaletli değil, bu da hakkaniyetli değil dedi. Burada da haklı Çağdaş Hoca. Maçtan sonra da gitti, isyan etti Çağdaş Hoca. Hani isyan etsen bir şey de değişmiyor. Böyle devam ediyor. Cihan Aydın Rize'de Fenerbahçe'nin 2 penaltısını vermeyen hakem. Bakın arkadaşlar. 2 penaltısını vermedi Fenerbahçe'nin Rize'de Cihan Aydın ve sürekli görevlendiriliyor. Sürekli de ödüllendiriliyor. Başakşehir bugün futbol falan oynamadı. Açık ve net. Başakşehir oynar gibi yaptı. Futbol oynar gibi yaptı. Mücadele ediyor gibi gözüktü ama oynamadı. Kaleci Volkan Babacan. Ya bir tane topu da çıkar be kardeşim. Hani o golleri nasıl yiyorsun? Fenerbahçe olunca panter oluyorsun. Ya da başka rakipler Beşiktaş, Trabzon, herkes panter oluyorsun. Bu golleri de yeme be kardeşim. Hakikaten bu golleri de yeme ya. Deniz Türüç Efendi. Deniz Türüç Efendi. Fenerbahçe maçında ortalığı ayağa kaldırdın. Maç bitti, kavgan bitmedi. Ne oldu? Papatya mı içtin? Papatya çayı mı içtin maçtan önce? Çok sakin gördüm seni. Yoktun sahada da. Bugün niye hırsını gösteremedin? Niye yoktun sahada? İlk yarıda ben seni hiç görmedim. Hiç görmedim ben seni. Hani niye? Niye mesela Fenerbahçe olunca böyle agresiflikler, kavga, gürültü? Bugün papatya çayı içmiş gibi maçtan önce çıkmışsın sakin, gayet güzel, her şey yolunda. Al gülüm, ver gülüm, alan memnun ve satan memnun.
Zaten sosyal medyada görmüşsünüzdür Başakşehir'in başkanının görüntülerini, UEFA Kupası'yla uçaktaki görüntüleri. Ha diyeceksiniz ki çok eski, ne alakası var diyeceksiniz. Hani şunun için söylüyorum. Bir gönül bağları var. Bir gönül bağları var. O yüzden hani söyleyecek çok fazla bir şey bulamıyorum. Fenerbahçe'nin hatırlayın Giresun'a yenilip puan kaybettiği haftada, şampiyonluğun gittiği haftada onlar 7 tane yediler Galatasaray'dan kendi sahalarında. Hani onu bile hatırlatmak isterim. Unutmamak lazım onu da. Dolayısıyla da bu maçtan benim çok fazla beklentim yoktu. Zaten de öyle oldu. Onun dışında Başakşehir'in iptal edilen golünde offside falan yok. Onu açık ve net söyleyelim. Buz gibi golü Koray Gencerler yedi. Avar'da da Hakan Ceylan ona eşlik etti. Kim bu Hakan Ceylan? Koray Gencerler İzmir Çetesi. Başkan Ali Koç'un söylediği İzmir Çetesi. Adam topa kafa vuruyor Davison Sanchez. Ama Deniz Türüç'ü offside diye şey yapıyorlar. Deniz Türüç pozisyonla alakası yok. Yani offside değil, offside'ımsı bir pozisyon var orada. Dolayısıyla da iptal edilen gol tamamen Başakşehir'in direncini kırmak, işte tehlikeye girmesin, 2-1 olursa panik yaparlar. Bence ondan dolayı iptal edildi. Bunun başka bir açıklaması yok. Torreira Mertens'in bu ülkede futbolda dokunulmazlığı var arkadaşlar. Adamlar ne yaparsa yapsın kart görmüyorlar, kırmızı görmüyorlar, atılmıyorlar. Ayağına basıyor, vuruyor. İkinci sarıdan atılması lazım. İki kere atılması lazım. Mertens'in atılmıyor. Atmıyor abi adamlar. Atmıyor. Çünkü atsa cezalı duruma düşecek, bir sonraki maçta maç tehlikeye girecek. Bakın hangi maçlarda iptal edilmiş? Galatasaray'ın İstanbulspor maçı VAR iptal etmiş. 2-0 öndeyken 2-1 olacak. Bandırma maçında, kupa maçında 3-2, 3-3 olacak. İptal edildi. Ve Başakşehir maçında 2-0 iken iptal edildi. Hani bu saatten sonra artık söylenecek hakikaten çok fazla bir şey yok. Bu iş bitmiş arkadaşlar. Çok zor. Bu saatten sonra ben bu işi çok zor görüyorum. Allah Fenerbahçe'nin yar ve yardımcısı olsun. Ali Başkan'ın, İsmail Hoca'nın, futbolcuların 17-18. Kez Galatasaray Fenerbahçe'den bir gün önce oynadı maçını. Bir gün önce oynayan her zaman avantajlıdır. Her zaman psikolojik üstünlük ondadır. Fenerbahçe 7 kez Galatasaray'dan bir gün önce oynamış. Galatasaray 18. kez bir gün önce oynadı arkadaşlar. Bu da hakkaniyetli değil. Bu da hakkaniyetli değil. Bunları söylememiz lazım. Okan Buruk'un da bugün sosyal medyada gördüm. Biz onlardan bir gün önce oynuyoruz. Dolayısıyla biz liderliği alacağız. Psikolojik üstünlük bizde olacak diye bir açıklaması var.
Hatırlayın, Fenerbahçe 2 hafta üst üste oynadığı diye ortalığı ayağa kaldırmıştı aynı Okan Buruk. Evet, neyse bakacağız. Yarın bakacağız. Neler olacağını yarın bakacağız. Fenerbahçe bir gün aradan sonra liderliği geri alacaktır. Fenerbahçe yarın iyi bir futbolla inşallah Szymanski, Tadic, Edin Dzeko, onlar biliyorsun 4-5 maçtır suskunlar. Güzel bir futbolla Fenerbahçe'nin yarın kazanacağını düşünüyorum ben. İyi bir galibiyet olur ve Fenerbahçe liderlik koltuğuna yeniden oturur. Çağdaş Altay yönetecek maçı. Fenerbahçe maçını 19'da başlayacak. Fenerbahçe'nin 24 maçta 20 galibiyeti, 3 beraberliği, bir tane de mağlubiyeti var. King'in sakatlığı devam ediyor. BK hazır durumda arkadaşlar. Fred'le ilgili Fred'in durumu iyiye gidiyor. Alanya Rize maçlarında yok. Kasımpaşa maçında büyük bir ihtimalle onun da artık sahalarda olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Batshuayi ve Djiku da sarı kart sınırında. Eğer kart görürlerse Rize maçında cezalı duruma düşecekler. BK 105 gün sonra sahada olacak. Ligin 10. haftasında Pendik maçında sakatlanmıştı biliyorsunuz. İşte sağ yüzünden. Dolayısıyla 14 tane lig maçı kaçırdı. 2 tane kupa ve 3 tane konferans ligi maçını kaçırdı Becao. Fenerbahçe Becao'nun yokluğunda hakikaten çok zorlandı. Neyse ki Çağdaş geldi. İşte orası biraz daha güçlendi. Ama Fenerbahçe Becao'yu çok aradı. 105 gün sonra o da sahada olacak. Fenerbahçe'nin yarın muhtemel 11'inin şöyle olmasını bekliyorum. Livakovic, Mert, Çağlar, Djiku ikilisi olacak stoper tandeminde. Ferdi, İsmail, Krunic, Cengiz, Szymanski, Tadic ve Edin Dzeko ilk 11 ile Fenerbahçe'nin sahaya çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. İsmail Kartal özellikle Alanya maçında Alanya'nın son haftalarda evet istikrarı yok ama iyi futbol olduğu oynadığını bugün Samandıra'da bir kez daha hatırlatmış oyuncularına, özellikle kanat oyuncularının stoperlerin arasına girip tehlike yarattığını ve bundan dolayı da dikkatli olmaları gerektiğini söyledi. Dolayısıyla da Fenerbahçe'nin yarın seyircisi önünde bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Kolay maç yok. Bir kez daha söylüyorum, kolay maç yok ama Fenerbahçe bu maçı kazanacak kabiliyeti, isteği, arzusu ve yeteneği var. O yüzden de Fenerbahçe'nin yarın Alanya maçını kazanıp liderliğini geri alacağını düşünüyorum. Şimdi Süper Kupa ile ilgili Ocak ayının sonunda oynatmak istemiş federasyon arkadaşlar. Bu yeni bilgi. Ocak ayının sonunda oynatmak istemiş ancak takımlar fikstürlerinin yoğun olduğunu söylemişler. Dolayısıyla da bu sıkışık fikstürde oynamak istememişler. Şubat sonu ya da Mart başında oynatacaklar arkadaşlar.
Kulüpler deprem bölgesinde oynatmak istiyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nda 19 Mayıs stadında oynamasını önermiş. Onunla ilgili karar önümüzdeki günlerde verilecek. Ama şu andaki durum Şubat ayının sonu, Mart ayının başı gibi oradaki bir boşlukta oynatmayı düşünüyor Fenerbahçe. Evet, bu arada transfer sezonu dün bitmişti biliyorsunuz. Fenerbahçe transferi kapattı. 4 tane transfer yapmıştı. 7 tane de futbolcu gönderdi. Özellikle de bu giden futbolcular arkadaşlar, bakın giden futbolcular da çok önemli. Hepsi satın alma opsiyonuyla gittiler. Mesela Lincoln Henrique gittiği takımdan satın alma opsiyonunu kullanırlarsa büyük bir ihtimalle zorunlu satın alma opsiyonu bu arada kullanacaklar. İşte Lincoln Henrique'den, Crespo'dan, Samet Akaydın'dan, João Pedro'dan toplamda 17,5 milyon euro para kazanacak arkadaşlar Fenerbahçe. Bu da Fenerbahçe için çok çok önemli bir miktar. Yaz transfer sezonunda Fenerbahçe'nin bunu da elinin rahatlayacağını söyleyelim. Gerçekten de Başkan Ali Koç bence bu yaz transfer sezonundaki başarısını Ocak ayına da yansıttıklarını düşünüyorum. Gayet de güzel transferler oldu. Eğer Fenerbahçe şampiyon olursa arkadaşlar çok güzel günler yakındır. Fenerbahçe şampiyon olursa ki inşallah bu girdabın içinden çıkabilir. Çünkü hakikaten bir girdabın içindeyiz. Ben dedim ya, Türk futbolu Galatasaray tarafından kuşatılmıştır. Hakikaten öyle. Artık bunu açık ve net söyleyebilirim, dillendirebilirim. Her yerde de söylüyorum. Türk futbolu Galatasaray tarafından kuşatılmıştır. İşte bugün bakın göz göre göre, göz göre göre Yusuf Günay maça geliyor. Şapkasını takmış, sallana sallana maça geliyor. Hiç kimsenin umurunda değil. Adam fanatik. Fanatik. Ve bu adam 24 saat, 7 gün 24 saat Riva'da Galatasaray'ın işlerini takip ediyor. Galatasaray'la ilgili nasıl bir yarar sağlayabilirim? Bunun peşinde. Bence en büyük tehlike bu. Bakın en büyük tehlike bu. Çünkü buna bir önlem alması lazım Fenerbahçe yönetiminin, Sayın Başkan Ali Koç'un. O yüzden ben hakikaten Fenerbahçe'nin işinin zor olduğunu düşünüyorum. Birazcık daha Fenerbahçe'nin de organize olması lazım. Eğer organize olamazsa bu işler olmaz arkadaşlar. Bu arada Galatasaray Kulübü resmi olarak Ankaragücü maçını Eryaman Stadında oynanmaması için Türkiye Futbol Federasyonu'na resmi başvurusunu yapmış. Bakalım Türkiye Futbol Federasyonu nasıl bir karar verecek? Çünkü ben Ankaragücü yetkililerle de görüştüm. Onlar da 9 günlük süre içerisinde o zeminin hazır hale geleceğini söylüyorlar. Bakalım Türkiye Futbol Federasyonu nasıl bir yol izleyecek? Aslında biliyorum nasıl bir yol izleyeceğini de. Şimdi önceden söyleyip belli yol söyleyeyim. Yani ne olacak? Alacaklar oradan. Zaten bunun altyapısını hazırlıyorlar. O maç orada oynanmasın diye onun altyapısını hazırlıyorlar.
Bu belli bir şey. Hani diyorum ya 7 gün 24 saat Riva'da hareket var. Galatasaray'ın lehine nasıl bir yarar sağlayabilirim? Sürekli onu düşünüyorlar. Ondan dolayı da hani bu işin sonu da belli zaten. Eryaman Stadı'nda oynatmayacaklar büyük bir ihtimalle. Eryaman Stadı'nda oynatmayacaklar, alacaklar başka bir yerde, işte az taraftarın gidebileceği başka bir yerde oynatacaklar. Bunun altyapısını oluşturdular zaten. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir anda bütün kulüplere yazı göndermesi, işte zeminlerinizi düzeltin yoksa o zeminlerde ben size maç oynattırmam demesi çok normal değil. Çünkü Fenerbahçe'nin en önemli oyuncuları, hatırlayın, Fenerbahçe bu sezon bir tane mağlubiyet aldı. O da Pendikspor maçından sonra Beko, Meko, Fred hiç kimse yokken Trabzonspor'a yenildi. Nerede sakatlandı bu adamlar? Pendik sahasında sakatlandı. 4 tane 5 tane patates tarlasında oynadı Fenerbahçe. Fenerbahçe bugün 8-10 puan geride, daha ileride olacaktı. Sakatlıklar olmasaydı, Fenerbahçe'nin adil kararlar olsaydı, hani en az 6-7 puan önde olurdu. 6-7 puan önde olurdu en az Fenerbahçe. Eğer bu hakkaniyet olsaydı, adaletsizlikler, sakatlıklar olmasaydı. O yüzden senin futbolcun, senin takımın Fenerbahçe'nin orada oynamışsa diğer takımlar da oynasın. Trabzon oynamış, Beşiktaş oynamış. Onların futbolcularının canı can da sizinkinin canı can da onlarınki can değil mi? Dolayısıyla da ben Türkiye Futbol Federasyonu'nun eğer öyle bir karar verirse de kulüplerin itiraz etmesi gerektiğini düşünüyorum. Madem öyle o sahada maç oynanıyorsa herkes orada oynanmalı. Ankaragücü Kulübü diyor ki kardeşim bizim sahamızda hiçbir sorun yok. Evet birazcık zemin kötü ama 9 günlük bir zaman var. Biz o zaman içerisinde o zemini hazır hale getireceğiz. Zaten makinaları falan sosyal medyada görmüşsünüzdür. İşte o ısı makineleri falan filan çimlerin kuruması için, zeminin kuruması için çalışmalara başlamışlar zaten. O yüzden de çok kısa süre içerisinde ben bunun düzeleceğini düşünüyorum. Evet, Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak biliyorsunuz dün isyan etti hakemlerle ilgili. Ben de dedim ki başkan çok geç kaldınız. Daha önce FETÖ ile ilgili FETÖ bütün şu Riva'nın içinde, hakemlerin içinde dediğinizde devamını getirmediniz. O gün bence sizin artık bununla ilgili söyleyecekleriniz bitti. Bugün şimdi puan kaybedip altlara doğru iniş başlayınca şimdi bunları söylemeniz hani bilemiyorum. İnsanlara ne kadar inandırıcı gelir. Dün de ben söyledim, pozisyonlara baktım. Bir tane ikinci golden önce Kasımpaşa maçında hafif böyle bir faul var. Onun dışında bütün pozisyonlara baktım. Çok fazla da hakem hatası olduğunu dünkü maçta en azından söylemiyorum. Zaten Türkiye Futbol Federasyonu'nda Hakan Ceylan'ı Bugünkü maçın avarını atayarak zaten yapacağını yaptı. Mesajını verdi bence. Bakalım bundan sonra Murat Sancak bundan sonra nasıl bir tavır takınacak Türkiye Futbol Federasyonu'na karşı. Çünkü bizim içimizden bir başkan adayı çıksın diyor. Ben öyle kulüplerden bir başkan adayı çıkacağını da düşünmüyorum açıkçası. Çünkü kulüplerin işlerine gelince her şey ile ilgili konuşabiliyorlar. Hakemlerle, federasyonla ilgili. Ama işler iyi gittiği zaman asla kimseden ses çıkmıyor. Yine kabak Fenerbahçe'nin başına patlıyor. Çünkü Fenerbahçe işler iyi gittiği zaman değil, her zaman hakkaniyet neyse onu söylemeye çalışıyor. Zaten Fenerbahçe'nin başına gelenler de bu yüzden geliyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yarın güzel haberlerle karşınızda olmayı umut ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Lütfen takipte kalın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.